Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Rosa niye bana doğru geliyor peki? Kaşınıyor. Kaşıyacağız arkadaş. Yapacak bir şey yok artık. Kanka sen benim dibime girsen de ani hasarımla başa çıkamazsın ya. Colt oğlum bu. Kendinize gelin lan. Bu arada Squad Busters'ta Colt inanılmaz güçlü. Canı biraz az ama yanına bir iki tane tank yaparsanız felaket bir şey oluyor. Kanka oto vuruş da alacağım seni ya. Hiç yön yapmaya gerek yok. Hemen şu aşağıdaki kutuya da gideyim. Hemen bunu da alıyorum. Nerede lan bu millet? Kayıp herkes. Tamam, şurada bir tanesini gördüm. Senin koşu yoluna. Koşu yoluna atamadım ki. Tamam, onu aldık, güzel. Penny of, son anda bir vuruşla. Çok güzel öldürdüm onu ya. Lan. Tamam, siz birbirinize gidin, güzel. Şu kutuya vurayım ben de. Oto vuruşun şeyini çok çekiyorum ya. Oğlum. Deldim. Gerçi dokuz enerjim var. Normal. Normal yani. Bak şimdi fantezisine bunları atacağım ben. Fantezi. Bu Daryl beni alamayacak çünkü. Hayır, kaçmana gerek yok kardeşim. Her türlü öleceksin işte. Her türlü öleceksin ya. Tamam, ona iki tane vurdum. Al şunları da. Bu kadar basit işte. Neye uğraştırıyorsun beni bu kadar? Çok yoruyorlar ya. Bu kadar yormaya gerek yok yani. Her türlü tokatlayacağım seni işte. Kabul et artık. Kanka ben de kapışayım la sizle. Of. <laughs> Abi Colt'un ani hasarına bayılıyorum ya. Vuruşlar gidiyor hani öyle bir canı eritiyor ki. Baba baba ben şu kutuyu alayım. Baba siz kapışın o ara. Hatta üsttekini de alayım. Hatta yandakini de alayım. Search kaşınmazsa tabii. Kaşınmıyor, güzel. Onlar kapışsın, çok önemli. Umurumda değilsiniz hiç. Bu arada ben burada Leon'a ölebilirim. Bir dakika. Kanka şunları bir yesem be. Çok güzel yedim vallahi, teşekkür ediyorum. Aşağıda bul var. Neyse ona da sıkamadık. Tamam, bir tanesini yedi. Oo, oğlum sen de çok vuruyorsun, ben de çok vuruyorum. Bu savaş iyi bitmez bizim için bak. Kör gibi atıyorum zaten bu el. Aşağıda ölen biri var, fark ettiniz mi? Ya bu Leon. Öl lan, öl lan. İşte bu be. Karakterde kostüm olunca çok güzel duruyor. Baksana abi. Bir de kostüm de inanılmaz güzel yani. Çok yakıştı. Kanka ikiniz de öleceksiniz maalesef. Tamam, El Primo ölmedi ama çok önemli değil. Şunu alayım ben. Search var yine. Lan ölsene ya. üç yüz can ne abi? bin vuruyor lan bir tane mermim şu an. Benim bir tane mermim bin vuruyor şu an, evet. Shelly rahat dur. Rahat durmazsan yok ben durdururum seni zaten de. Kaç kaç. Anca kaçarsın zaten. Kaç kaç. Kanka bir tane mermim bin vuruyor. Gelmişsin bana şey yapmaya çalışıyorsun. Al. Al. Oha! Oha! O hasar beni şok etti. Gerçekten şok etti. O, o ne oğlum ya? Yok etti beni adam. Ben de hani enerjime güveniyorum. Colt'un canı az evet ama e, vuruşu sağlam.
Kanka kaşınma be. Kanka kaşınıyorsun ya. Bak dört bin canın kaldı. Öleceksin yani artık. Al iki tane daha vurayım sana. Çok istedin. Ne yapıyorsun lan? Sen ne yapıyorsun? Bu arada etrafım dolu şu an ha. Oha, üstte dolu. Kral nereye gidiyorsun? Yenilediğin kadar vurayım ben sana. Çok da yenileme canını. Allah'a emanet, kendine dikkat et. Ne yapıyorsun? A F K'yım falan mı sandın kanka? Cana bak ya. Bu arada ben iki tane şarjörde öldürebilirim sanmıştım. O yüzden o kadar rahat davrandım. Hemen şununla başlayalım. Tara var. Tara var. Uzak dur. Hop, mermimi yenileyim. Hop. Güzel. Orada iki tane beleş. İki beleş. Şu kutu da beleş. Tam bu enerjilere kimse gelmemiş daha. Ben bunları bir temizleyeyim hemen. Hemen hızlısından temizleyelim. beş eder. Öldü. Bu da iki eder. Bu öldürdüğüm üçüncü adam bu arada. üç adam öldü. Üçünü de ben öldürdüm. Öyle bir yetenek. Colt var yanımda. Hadi bakalım kanka. Hadi bakalım kapışalım gel. Gel kapışalım la. Böyle bekleyecek miyiz? Ben sıkılırım ama. Bana kapışacak adam lazım. Bu arada benim yerim fena sayılmaz. Şu aşağıdaki koltuğu biraz darlayayım ben ya. Şöyle korkutma ateşleri açayım biraz. Nereye gideceksin? Kanka özür dilerim be. Yani ikimiz de koltuğuz ama çok sıkıştın. Ben öldürmesem başkası öldürecekti, öyle söyleyeyim. O yüzden yapacak bir şey yok. Kusura bakma. Kanka siz ikiniz de ölseniz ne güzel olur biliyor musun? Oo, öldüm. Ölmedim lan. Öldüm. Benim yakın karakterlerle daha iyi oynadığımı benim Brawl Stars videolarımı izleyen herkes bilir. O yüzden yakın karakter forever abi. Sen bana sık sık, ben ölmeyeceğim zaten. Beni öldürecek kadar vuramayacaksın yani bana. O yüzden hiç sıkıntı değil. Ultimi dolduruyorsun şu an. Sağ ol. Var ol. Bayağı da doldu ultim. Yarıya kadar gelmiş. Yeter. Bana atacaksın ultiyi. Ben onu anladım da kanka. Ya biz kardeşiz lan. Oğlum biz seninle kardeşiz. Niye böyle yapıyorsun sen? Atamayacaksın ultiyi bu arada. <laughs> Kaşındın kanka. Çok kaşındın. Benim oyun bilgimi hafife alıyorsun. Bak ben sana söyleyeyim. Yeni karakterlere çok hakim olmayabilirim arkadaşlar. Yeni karakterleri dediğim gibi çok fazla bilmiyorum ama yani bu karakterler benim işim. Seni tokatlarım. Oyun bilgimle tokatlarım seni. Seni de döveceğim ben şimdi, gel. Ne yapıyorsun? Ultimi doldursana bir benim. Az daha içine gir ha, adamsın. Tamam. Çok iyi vuruyorsun, helal olsun. Güzel güzel vur biraz daha. Az daha vur lan, yetmedi. Oğlum az daha vur, az daha yetmedi. Yetmedi az daha. Az daha. Yettiremedin. Kanka özür dilerim. Özür dilerim kanka. Kusura bakma. Vallahi kusura bakmayın da. Oğlum yavaş lan. Yavaş. Yavaş lan, kaç tane alıyorsun?
Senin kafana atlarım. Onun kafasına atlardım da değmez. Ama bunun kafasına atlamaya değer. Bunun kafasına atlamaya net değer. Çok kaşındı bir de. Hak edene hak ettiğini vereceksiniz arkadaşlar. Bunun oyunla alakası yok. Onu söyleyeyim size. Kanka çok boşa vurdun. Üç kere boşa vurdun. Normal ölmesi o yüzden. O boşa vurmaları yapmasa beni alabilirdi. Benim ultiyi bir doldursana Buz kardeş. Kanka adaşız lan biz. Benim ultiyi doldur da. Senin de ultin yokmuş bak. Gel birbirimizin ultisini dolduralım canım benim, gel. Gel. Dolduralım ultimizi. Evet. Evet işte böyle. İşte böyle benimki. Ah! Attım ultiyi. Benimki daha erken geleceğini biliyordum. Yeni harcadı adam çünkü. Oo, şurada iki tane kutu var. Ben onları bırakır mıyım? Kardeş sen kimsin? Bırak şu kutuları. Bırak şu kutuları. Beni sinirlendirme, sağ ol. Vurmayı deniyor bir de. O sekiz bibiyi araya almak lazım. Ben onu tek başıma öldüremem. Onu araya almak lazım. Ultimi dolarsa aslında al- alabilirim. Ya da bir iki tane şöyle o vuramamışken vursam alabilirim onu. Oğlum şunlar nasıl değmiyor lan? Ha değdi. Oha! dört bin beş yüz ne oğlum? Kanka. Tamam hadi hadi şunu öldürelim hadi. Hadi hadi sokturtma body'ne şimdi, tövbe tövbe. Şunu öldürelim. Oğlum hepsi. Vursana şuna bir tane ya. Oğlum sen ne çakalsın lan Bibi. Senin kankini öldürmez miyim ben şimdi? Ne oldu? Allah aşkına ne oldu ya? <laughs> Body madi yapıyorlar bir de ya. Selamünaleyküm. Çok basitti. İnanılmaz basitti. Hepsini tokatladım. Sıra bunda. Sıra bunda. Sıra sende. Selamünaleyküm kanka. Oğlum sen iyi vuruyorsun ha kanka. Beğeniyorum ben senin hasarını. Vallahi beğeniyorum. Şaka yapmıyorum yani cidden. iki bin yüz vuruyorsun ama şu an yetmez. Şu an yeter. Evet. O yüzden uzak dur. Çok yaklaşma. Ben bir canı doldurayım biraz. Tamam doldu. Senin bir vuruşunu boşaltman lazım. İstesem öldürürüm bu arada. Şey yapmıyorum şu an. Eğleniyor arkadaş. Öyle eğlensin yani. Ama o kutuyu almayı deneyeceksin sen. Evet denedin. Çok zekisin. Vallahi bayıldım zekana. Kanka öldüreyim mi seni? Onu mu istiyorsun? Çok zorluyorsun da şansını. Onu ben alacağım o kutuyu bir kere. O kutunun sahibi benim zaten. Oo millet öldürüyor lan. Üzülme işareti falan atıyor bir de. Tut. Geliyorum. Bir daha öldüreceğim seni Do. Do bir daha öldüreceğim. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Merak etme. İstersen yeniden canlanma değil. Üç kere canlan. Üçüncü kere de dönerdim ben. Ultim olsun yeter ki. O anlık sersemletme çok önemli çünkü. Çok işe yarıyor. Tamam. Ultimi doldurdum. Tut geliyorum. Ah! Adama değmedi mi? Adama nasıl değmiyor o? Adama nasıl değmiyor? İçinden geçti adamın. Şu ikiliden başlıyorum yine. Bugün şanslıyız ya kutu konusunda. Vallahi çok şanslıyız. Kanka. Dojlamaya ihtiyaç bile duymuyorum. sekiz K canım var zaten. Tek seferde beni öldüremiyorsun bile ya. Yani neyi vuruyorsun da anlamadım ben. Yine mi vurmayı deneyeceksin yoksa? Çok akıllıca bir hamle olmaz. Sprout ne yapıyorsun?
Aa, bana vuruyorsun pardon. Tamam. İstemiyormuş beni. Yaklaşmamı istemiyormuş arkadaşlar şimdi. Ne diyeceksin? Özgür bir ülkedeyiz. Kim ne isterse şey yapabilir. Sana iki tane vurayım ben. Ulti lazım. Oo, arada kaldım. Felaket arada kaldım hem de. Geliyorum. Oo, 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 oo. Dur lan, vurma be. Yine artistliğimizi yaptık. Yattık aşağı. <laughs> Artık şaşırmıyorum bu arada yani. Ben yapıyorum bunu. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun oğlum? Geldim işte, kör müsün? Neye gidiyorsun daha? Nereye gidiyorsun? Tamam, şunu da aldım. İkili var mı? İkili yok artık, tek tek toplayacağız. Yapacak bir şey yok. Kanka. Ya sabır ya. Ulan ya sabır ya. Ulan ultim gelmedi be. Kanka senin vuruşun az vuracak. Uzaktayım ya o yüzden. Şimdi yetişemiyorsun bile. Saldın beni sonunda. Aferin helal. Zekisin ha. Vallahi zekisin. Şu ikisini alalım. üç olduk. Burada başka var mı? O şunları da alırsam çok iyi olur derken. O ne oğlum? Ben o karakteri bilmiyorum ya. Ya da kostümü farklı, evet. Yüksek ihtimal bildiğim bir karakter ama kostümü farklı. Tamam, onları ben yine de çaldım. Bana vur, çok önemli değil. Canım yüksek olduğu için çok kasmıyorum arkadaşlar. Oo, orada bir altı enerji buz var ya. Allah'a emanet kanka. Yüksek ihtimal sen alacaksın elle ama bakalım. Biz de boş değiliz kral. Sen öldün maalesef. Maalesef ki öldün. Kusura bakma. dört kişi kaldı. dördü de meydanda. Hatta birinin enerjisi yok. Senin enerjin yok kanka. Sen sonraki avsın. Kabul et ve öl. Ama ben, o, o öldüren ben olmayacağım kanka seni. Oğlum uzak durun lan. Uzak durun, korkuyorum ya. Tamam, ben öldüreceğim seni, gel. Başka kimse sahiplenmedi kanka seni öldürmeyi. O yüzden ben öldüreceğim. Yapacak bir şey yok. Bu arada ben bu karakteri bilmiyorum. Evet, bilmiyorum yani. Şimdi nerede bu? Ultiyi kaçırdı. Ultiyi kaçırırsan ölürsün. Ultiyi kaçırdın, öldün. Arkadaşlar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Arkadaşlar lütfen videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.